İkili problemin çözümünde geometrik yaklaşım. Bu videomuzda ikili problemin çözümünde geometrik yaklaşım konusunu bir örnek üzerinden inceleyeceğiz. Örneğimize bakalım. Aşağıda verilen doğrusal programlama probleminin ikili problemini oluşturunuz ve geometrik yaklaşım ile her iki problemi çözünüz. Minimum problemini görüyoruz. Bu videoyu yapmamızdaki amaç bir minimum probleminin ikili problemi olan maksimum problemini oluşturduğumuzda bunun minimum değeri oluşturduğumuz maksimum probleminin maksimum değerine eşittir. Yani o maksimum probleminin maksimumunu bulduğumuzda minimum probleminin minimumunu bulmuş olacağız. Bunu geometrik yol ile göreceğiz. İkili problemin çözümünde asıl yöntemimiz geometrik yaklaşım değildir. Biz bunu maksimum problemine çeviriyoruz ki simplex metodu kullanabilelim. Simplex metot çünkü sadece maksimum problemlerin çözümünde kullanılabiliyor. Yoksa geometrik yol ile yapacaksak bunu niye maksimuma çevirelim? E zaten kendisini çözebiliyoruz geometrik yolla. Ama geometrik yolla çözülemeyen bir minimum problemiyle karşılaştığımızda işte burası zaten iptal oluyor. İki değişken olması gerekiyor. O zaman simplex metodunun gücünden minimum problemleri çözmede yararlanmış olacağız. Simplex ile çözümü bu videomuzun arkasından gerçekleştireceğiz zaten. Şimdi uzatmadan olayımıza başlayalım. Öncelikle bu minimum probleminin ikili problemi olan maksimum problemini oluşturalım. Birinci adım, bu ikili problemin matrisini oluşturuyoruz. A matrisi diyelim buna. x bir, x iki karar değişkenlerimiz var. Çektik çizgiyi. Buraya sonuçlar gelecek. En alt satıra da bunun amaç fonksiyonu gelecek. İlk kısıt fonksiyonu ilk satıra geliyor. iki, beş, elli, bir, üç, yirmi yedi. En altta da amaç fonksiyonu on altı, kırk beş, C'nin katsayısı bir. İkinci adımda bunun transpozunu alıyoruz. Satırlarını sütun yapacağız. iki, beş, elli burada satırdı. Buradaki sütun olacak. bir, üç, yirmi yedi burada satırdı. Burada ikinci sütunumuz olacak. on altı, kırk beş, bir üçüncü satırdı. Burada üçüncü sütun.
Şimdi buradan da çizgilerimizi çekelim. Buradaki, burada karar değişkenleri x bir, x iki idi. Burada y bir, y iki olacak. Ve maksimum problemini yazmaya başlayalım. Üçüncü adımda. Maksimum probleminde burada C olarak isimlendirmiştik. Burada P olarak isimlendireceğiz ve bu P'nin katsayısı buradaki birden geliyor. elli y bir artı yirmi yedi y iki. İlk kısıt fonksiyonu buradan geliyor. iki y bir artı y iki, iki y bir artı y iki küçük eşit on altı. Burada büyük eşit elli, burada küçük eşit on altı. Devam ediyoruz. beş y bir artı üç y iki küçük eşit kırk beş. Negatif olmayan kısıtlarımızda y bir, y iki büyük eşit sıfır. İşte bu bizim ikili problemimiz. Bu minimum problemine karşılık gelen ikili problemimiz budur. Şimdi bu ikisini de geometrik yaklaşım ile çözeceğiz. Şöyle ikisini yan yana yazalım ve yan yana sığdırmaya çalışalım. Şu şurada gözüküyor zaten. Diğerini de şu tarafa alalım. Şöyle alalım. Minimum problemini de min c on altı x bir artı kırk beş x iki iki x bir artı beş x iki büyük eşit elli x bir artı üç x iki büyük eşit yirmi yedi x bir x iki büyük eşit sıfır. Dediğim gibi bunu zaten geometrik yolla direkt çözebiliyorsak niye maksimuma çevirip maksimumdan yararlanıp çözelim ki diyebilirsiniz. Bu ikili problemin amacı simplex metodundan yararlanmak. Bunu birkaç seferdir söylüyorum. Buna odaklanmalıyız. Bunu sadece bu ikisinin sonuçlarının aynı çıkacağını göstermek için yapıyorum. Şimdi bunun kısıt fonksiyonlarını koordinat düzleminde çizerek bunun en iyi çözüm bölgesini bulacağız. Yani feasible region İngilizcesi. İlk doğrumuz burada. Bunu eşittir gibi kabul ederek çizmeye başlayalım şuna. Şunu şuraya gidelim. x bir, x iki diyelim. x bire sıfır verdik. Burayı eşittir gibi kabul ediyoruz. x ikiyi onda kesecek. Şuna x bir, şuna x iki diyelim. x ikiye sıfır verdiğimizde x biri yirmi beşte kesecek. Şununkini de oluşturalım. Şununkini de şuraya altına. x bir, x iki diyelim yine.
Yine eşittir kabul ediyoruz. x bire sıfır verince x iki dokuz. x ikiye sıfır verince x bir yirmi yedi. Tamam, çizime geçelim şimdi. yirmi beş, yirmi yedi var. Şuraya yirmi beş diyelim. Şuraya da on diyelim. Burada dahiliyetler olduğu için bunları düz çizgi olarak çiziyorduk hatırlayacağımız üzere. Çizdik bunu. Diğerini de çizelim. Diğeri x ikiyi dokuzda kesiyor. x biri yirmi yedide kesiyor. Şöyle bir şey o da. İkisinin şu kesişme noktası bizim için önemli. Köşeler önemlidir geometrik yolla çözerken. Şu ikisinin alt alta yok etme metoduyla çözülerek şu kesişme noktasını da bulalım. iki x bir artı beş x iki eşittir elli eşittir alarak çözeceğiz onları. x bir artı üç x iki eşittir yirmi yedi. Şunu eksi iki ile çarpsak x birler gitmiş olacak. Eksi x iki kalacak. Buradan da eksi dört. x iki dörtmüş. x iki yerine dört koyduğumuzda beş kere dört yirmi karşıya attık. otuz, x bir de on beş. Şuradaki köşe on beşe dört. Şimdi burada oluşan bölgelerden diğer bir önemli noktaya gelelim. Buradaki negatif olmayan kısıtlar sadece birinci bölge içinde kalmamızı sağlar. İkinci, üçüncü, dördüncü bölgeyle hiç işimiz yok. Çünkü x bir, x ikinin ikisi de sıfırdan büyük olacak. Bölgeleri numaralandıralım. Şu bir numaralı bölge olsun. Bu iki numaralı bölge olsun. Şu üç numaralı bölge olsun. Bu da dört numaralı bölge olsun. Şimdi sıfıra sıfırı götürüp koyalım. Sıfıra sıfırı sağlarsa bu sıfıra sıfırın bulunduğu taraftaki bölgeleri alacak. Şu ilki. Bunu da götürüp sıfır sıfır koydum. Burası sıfır etti. sıfır büyük eşit elli. Yanlış. Bu sıfıra sıfırı sağlamıyor bu eşitsizlik. Bunun ismini bir yazalım yanına. iki x bir artı beş x iki büyük eşit elli. Bu sıfıra sıfırı sağlamıyor. sıfıra sıfırın tarafı değil de diğer tarafı taranacak bunun için. üç ve dördüncü bölge. Bunda çözüm bölgeleridir. Bunun için gelelim. Bunda da götürüp sıfıra sıfır deneyelim. sıfır sıfır denedik. sıfır büyük eşit yirmi yedi. Yanlış. Bu diğeri de burada. x bir artı üç x iki büyük eşit yirmi yedi. Bunda da sıfıra sıfırın olduğu taraf değil. Yani bu aşağısı değil. Üst tarafın taranması lazım. bir ve dört numaralı bölge.
İkisinde de olan çözüm bölgesi işte bizim bu eşitsizlik sisteminin çözümü olur. dört numaralı bölge bizim en iyi çözüm bölgemizdir. dört numaralı bölgeyi taramaya başlıyoruz şimdi. Koordinat düzleminin birinci bölgesinde kalıyoruz ve dört numaralı bölge bizim en iyi çözüm bölgesi. İngilizcesi feasible region. Şimdi bu bölgedeki köşe koordinatları neler? Şurada bir köşe var. Köşeler. Bu sıfıra on. Sonra bir köşe burada var. on beşe dört. Sonra bir köşe de burada var. yirmi yediye sıfır. Bu bulduğumuz en iyi çözüm bölgesi alttan sınırlı olduğu için üstten sınırsız. Minimumunu ararken minimumu bulunur. Bunun maksimumu bulunmaz çünkü üstten sınırsızdır. Bunda minimum bulunur. Min C bu üçünden birinde gerçekleşecek. Götürüp koyuyoruz şimdi. x bir yerine sıfır, x iki yerine on koyarsam dört yüz elli. x bir yerine on beş, on beş çarpı on altı iki yüz kırk eder. dört çarpı kırk beş yüz seksen eder. Toplarsam onları dört yüz yirmi. yirmi yediye sıfırı koydum. Doğru mu yaptık onu? iki yüz kırk, yüz seksen, dört yüz yirmi aynen. yirmi yediyi götürüp koyduk buraya. on altı çarpı yirmi yedi. O kadar değil. Çarpalım bunu. altı kere yedi kırk iki elde var dört. altı kere iki on iki, dört elde yüz altmış iki, yirmi yedi. Toplarsak bunu iki, üç elde var bir, dört yüz otuz iki. En küçük değerimiz dört yüz yirmi çıktı. İşte buradaki minimum problemini geometrik yolla biz çözdük normalde. Minimum C eşittir dört yüz yirmi ve hangi karar değişkenlerinde gerçekleşti? x bir eşittir on beş, x iki eşittir dört. Şimdi biz ikili problemden şunu biliyoruz. Şimdi bu maksimum problemini çözdüğümüzde bunun maksimumu, maksimum P kesinlikle dört yüz yirmi çıkacak. Bu problemin minimum değeriyle bunun maksimum değeri birbirine eşittir. Tabii farklı karar değişkenleri için, bunun karar değişkenleri için öyle y bir, y iki bulacağız ki onu dört yüz yirmi çıkartıyor olacak. Ama işin özünde bu ikili problem çözümünde bu minimum problemini çevirmiş olduğumuz bu problemdeki bunun maksimumu bunun minimum değerini veriyor. Bu kafamıza net olarak işlemelidir. Bu videoyu zaten bunu görmek için yapıyoruz. Şimdi bunun da çizimine bir başlayalım.
Şimdi burada şunu bir alalım. Kısıt fonksiyonları aynı şekilde çizmeye başlıyoruz. y bir, y iki. Şuraya y bir diyelim. Şuraya y iki diyelim. y bire sıfır verdik. Burayı eşittir kabul ediyoruz. y iki on altı çıktı. y ikiye sıfır verdik. y bir sekiz çıktı. Şununkine gelelim. y bir, y iki. y bire sıfır verdik. y iki on beş. y ikiye sıfır verdik. y bir dokuz. Şimdi çizelim şunları. y ikide en yüksek on altı var. y birde dokuz var. Tamam. Şuraya on altı diyelim. Şuraya da sekiz diyelim. Ve çizelim şunu. Dahil bir biçimde çiziyoruz. Zaten dahiliyet var eşitsizliklerimizde. iki y bir artı y iki küçük eşit on altı. Devam edelim buna. Burada on beş. Burada ise dokuz. Çizelim bunu da. Tamam. Buranın devamında bize kesişme noktası gerekecek şurası. Bu iki doğrunun kesişme noktasını bulalım hemen. Şunun da ismini yazalım. beş y bir artı üç y iki küçük eşit kırk beş. Şu kesişme noktasını bulalım, alt alta toplayalım. iki y bir artı y iki eşittir on altı. beş y bir artı üç y iki eşittir kırk beş. Şunu eksi üç ile çarpalım ki y ikiler gitsin. Eksi y bir eşittir eksi üç. Y bir eşittir üç. y biri götürüp koydum altı. y iki de on. Buradaki üçe on çıktı. Şimdi burada negatif olmayan kısıtlarımız y bir ve y iki sıfırdan büyük olacağı için koordinat düzleminin sadece birinci bölgesinde yer alıyoruz. Sadece bu bölgenin içindeyiz. Bu dört bölgeden birisi bizim bu eşitsizliklerin ortak çözüm bölgesi çıkacak. sıfıra sıfırı götürüp deneyelim. sıfır sıfır koydum buna. sıfır küçük eşittir on altı. sıfıra sıfır sağladı bu. sıfır küçük eşit on altı doğru bir şeydir. Yani şunu da götürüp sıfıra sıfırı koyduğumda sağladı. Bunun altında sıfıra sıfır burada sıfıra sıfırın tarafını taramam lazım. bir ve üç onun çözüm bölgesi. bir ve üç. Bu numaralandırma yerine tarayarak da ikisinin ortak çözümünü bulabilirsiniz. İki tane olunca tarama da oldukça e, temiz çözüm verir zaten. Şimdi e, şuna götürüp sıfıra sıfır koyalım. sıfır sıfır koydum buna. sıfır küçük eşit kırk beş. Bu da sıfır sıfır tarafından sağlandı. Bu eşitsizlik burada sıfıra sıfır bu tarafta. sıfıra sıfırın tarafını tarayacağız. O da bir ile iki.
İkisinde de ortak olarak bulunan bölge bir numaralı bölge. Yani en iyi çözüm bölgesi bu maksimum problemi için bir numaralı bölge çıktı. Bu bir numaralı bölge kapalı bir bölge olduğu için bu problemin hem maksimumu hem de minimumu vardır. Yani bu köşe noktalarından birisi bunu kesinlikle maksimum yapıyordur. sıfıra sıfır köşeleri belirliyoruz. Burada bir köşe sekize sıfır. Köşenin biri bu üçe on. Köşenin diğeri de burada sıfıra on beş. Şimdi köşeler ve bizim amaç fonksiyonu P elli y bir artı yirmi yedi y iki. Köşelerimizi yazalım. sıfıra sıfır köşemiz var. sekize sıfır köşemiz var. üçe on köşemiz var. sıfıra on beş köşemiz var. sıfıra sıfırı götürüp koydum buraya, sıfır çıkar. sekize sıfır koydum. dört yüz. üç, bunu on koydum. üç kere elli yüz elli, iki yüz yetmiş, dört yüz yirmi çıktı. sıfır, buna da on beş koydum. on beş tane yirmi yedi, yirmi yedi çarpı on beş, on yedi kere beş otuz beş elde var. üç, beş kere iki on, on üç. Buradan da çarparsak onu yirmi yedi, toplarsak beş, sıfır, dört yüz beş. Bir an için sanki dört yüz yirmiden büyük çıkacakmış gibi bir his oluştu ama çıkmadı. Maksimum değerimiz dört yüz yirmi. Bunun minimum değeriyle aynı görüleceği üzere. İşte ikili problemlerde oluşturduğunuzda her zaman birinin maksimumu diğerinin minimumunu veriyordur. Maksimum P dört yüz yirmi. Hangi karar değişkenlerinde? Y bir üç, Y iki on. Geometrik yolla bir dual problemi, yani ikili problemi çözecek olursanız C'nin minimum değerini bulabilirsiniz. Fakat hangi karar değişkenlerinde ortaya çıktığını geometrik yöntem bize veremiyor. O yüzden biz bu yöntemlerde, bu ikili problem çözümlerinde simplex'i kullanıyoruz. Simplex metodu hem bu dört yüz yirmiyi bulmamızı sağlayacak hem de hangi x'lerde bunun gerçekleştiğini de verecek. Yani o minimum probleminin tam çözümünü verecek bize. Geometrik yöntem, biz bunu niye yaptık? Bu kadar işlemi niye yaptık? Aynı çıktığını görelim. Geometrikle çözün derse de bu şekilde ikisinin eşitliğini gösterebilmeyi başaralım diye yaptık. Ana hedefimiz bu değildi. Bu düşünsel gelişimimizin artması için bir videoydu. Bu şekilde bu videomuzu burada noktalıyoruz.